Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugün de bir model paylaşalım birlikte. Modelimize geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Saatimi doldurmam için videomun tamamını izlerseniz sevinirim arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı beklerim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimize geçelim. Ben iki kat ipimden ufak bir zincir çekip üzerine de zürafasını yaptıktan sonra modelimizi birlikte yapalım arkadaşlar. Evet. Hemen kenarımıza bir batım gerçekleştirelim. Bu şekil. Buraya bir tane kirpik, battığım yere kirpik yapıp <clears throat> arkadaşlar bir kaya oluşturacağız. Kayamızı ip atmadan gidip gelip eksilterek <clears throat> bir kaya oluşturacağız. <clears throat> Boğazım da bu arada biraz kötü <laughs> arkadaşlar. Evet. sekiz tane gözün üzerine batarak sola doğru gidiyorum arkadaşlar. iki, dört oldu. sekiz tane. yedi. Son göze de bir tane daha batalım. Bu şekil sekiz tane çevirerek yapacağım arkadaşlar. <clears throat> sekiz tane zürafamızı oluşturduktan sonra kenarlara kirpik yaparak eksilterek tepeye kadar kaya görünümümüzü sağlayalım arkadaşlar.
Bu şekil. Evet, son zürafamızı da batalım. <clears throat> Oyamızı çevirip tekrar kirpiğimizi yapıp çevire çevire arkadaşlar daha düzenli duruyor kayamız. Şimdi ben bunu bu şekil bu tarafa gelip <clears throat> kenara tekrar çevirip kirpiğimi yapıp bu tarafa böyle kayamızı oluşturup geleyim. Videomuz fazla uzamasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kayamı oluşturdum. Eksilterek tepeye kadar çıktıktan sonra bu şekilde ben yanına bir tane daha iki göz bırakıp bir tane daha kaya yapıp geleyim, arasına çiçeğimizin yapılışını görelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kayamı bitirip yanına da bir tane daha yaptım. Şimdi bunun ikisinin arasına yeşil ipimizle çiçeğimizin zeminini oluşturalım bakalım. Buradaki görmüş olduğunuz gibi kayamızın yaprağına, kenardaki pırpırına bir batım gerçekleştiriyorum. Sonradan yandaki yaprağın geçtim. Tekrar sağ alayım ipimi. İki kat oldu. Buraya dört tane sinek kanadı çalışacağız arkadaşlar. <clears throat> Şöyle bir tane boş bir batımla çıkayım önce. Bu şekil dört tane sinek kanadımı da yapıp geleyim arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar dört tane yeşil rengimizle sinek kanadımı da çalışıp geldim. Kırmızı ipimizden iğneme taktım. Buradan Ortadaki iki sinek kanadımın üzerine bir tane göz oluşturalım. İçine arkadaşlar on tane küçük pırpır yapacağız. Bu şekilde. Bir tane sıfır bir batımla <clears throat> batayım. Sonra pırpırlarımızı görmüş olduğunuz gibi on tane yapmış olduğumuz gözün içine bu şekilde on tane pırpırımı da doldurup geleyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi on tane kırmızı rengimizle pırpırımızı da yaptıktan sonra çiçeğimizin son aşaması, beyaz ipimizi iğnemize taktım ve ilk pırpırımıza battım arkadaşlar. Bütün hepsinin üzerinden zürafa oluşturarak sola doğru gidip geleyim. Sola doğru gidip tekrar sağa doğru çevirip çiçeğimizi, zürafamızı bir katta bu tarafa doğru geleyim arkadaşlar. Videomuz fazla uzamasın. Sola doğru gittikten sonra çiçeğimizi çevirip tekrar zürafa ile bir sıra daha sağa doğru geleyim. Görüşelim. Evet, söylemiş olduğum gibi arkadaşlar bu tarafa doğru zürafamızı yaparak üzerlerine kirpiklerimizin geldim. Tekrar çiçeğimi çevirip bir de bu tarafa doğru sağa doğru geldikten sonra ilk gözümüze bir boş batımla çıkalım ve içine küçük bir tane sinek kanadı yapalım arkadaşlar. Bu şekilde. Bütün gözlerimizi sinek kanatlarımızda yana geçtim bir. Ee, yandaki gözümüze bir batımla geçtikten sonra bütün gözlere sinek kanatlarımızı çalışalım.
Dilerseniz bunu da tamamlayıp geleyim arkadaşlar. Bütün gözlere söylemiş olduğum gibi sinek kanadımızı doldurup geleyim. Evet arkadaşlarım, görmüş olduğunuz gibi beyaz rengimizle de sinek kanatlarımızı gözlerimize tamamlayıp geldim. Modelimiz meydana çıktı. Umarım beğenmişsinizdir. <clears throat> Bu şekil çok güzel oldu bence. Yanına ben bir tane daha yapıp resim olarak e, paylaşırım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoma son vermeden önce tekrar kanalıma abone olursanız sevinirim. Videomu sonuna kadar izlerseniz saatimi doldurmam için e, sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi beklerim. Yorum, beğeni beklerim arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.